Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle farklı bir oyunla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi içinde futbol var ve arkada kalemiz var. Kalenin içinde asılı olan suların üstünde neler var?
Numaralar var. Neden numaralar var?
Neden numaralar var? Çünkü o numaralarda cezalar da var. Cezalar kale direğimizin arkasına yapıştırılı bir şekilde. Ve biz kesinlikle numaraları bilmiyoruz. Doğukan arkadaşımız bize bu konuda yardımcı oldu sağ olsun.
Aynen. İçinde iki tane, biri ödül,
Bir ödül.
bir de cezayı başkasına devret var.
Evet.
Şans kime çıkarsa ya da kimin ayağı daha uğurlu gelirse ona çıkacak yani.
Ona göre de bütün ödüllerimiz mevcut.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz zaten ikisinden bir cacık olmaz. Profesyonel topçuyum zaten.
Profesyonel futbolcu gördünüz değil mi? Ver ver ver. Profesyonel futbolcu gör.
Bir şey oldu ya bu. Ayağım kırıldı, ayağım.
Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Evet arkadaşlar, etrafta böyle dolaşıp kendini profesyonel futbolcu olarak tanıtanlara itibar etmeyiniz. Nasıl olur görün. <laughs> Neyse, en azından direğe vurduk, o da bir şey.
Neyse konuşmayalım. Zaten bundan hiçbir cacık olmaz.
<laughs> Bundan bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi vuruyorsun ha sen kanka.
<laughs> Oğlum ben zaten en iyisini vuruyorum.
Atarsın Eren. Yaparsın.
Şaka yap.
Oğlum efsane
Tsubasa geldi vurdu. Tsubasa.
Ya neyse hadi ya. Güldük eğlendik bitti yani. Yeter.
<laughs>
Gökhan Reis vur bakayım.
İtibar etmiyoruz. Evet. Gökhan arkadaşımız gidip şişesini alıyor şu an. Şişesinde şu an hangi ceza var hiçbir şey bilmiyor. Bu konu hakkında bilgisiz. Oyunun sonunda bütün cezaları göreceğiz. Bundan bir bok olmaz demiştik değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Elim yapıştırsın üstüne.
Yo tamam. Sadece ismimi yazdım. Gördüğünüz gibi. Zaten bir numarayım.
Kalsın, cezalar en sonuna bakacağız.
Vurdun.
Vuramadı, <laughs> vuramadı.
Kanka vurdun, o değdi ama ya.
Vuramadı. <laughs>
Koş topa. Değmedim lan, sen manyak mısın? Ay vurdum oğlum ben onu ya.
Slow motion'da göreceğiz.
Şu an korkuyorum zaten, bütün cezaları, bütün ödülleri ben çekeceğim. Bunlardan bir şey olmaz yani. Bunlar vuramıyor ki bak. Hele. Ya lan bundan ne bekliyorsunuz ki? <laughs> Bunun devlete millete veriyor. <laughs>
Oğlum o şişe beni çok cazibediyor ya.
Şimdi şöyle bir şey de var. Kralımızı hatırlatmayı unuttuk.
He, vuramama.
O gün de vurursa, Eren vuramazsa iki atış sonra Eren'e otomatik olarak bir ceza çıkıyor.
İkimizin kararlaştıracağı güzel bir ceza.
Aynen.
Yere bas lan. Barbie gibi vurma dedik Allah'tan.
Biraz daha. Biraz daha. Vuramadım.
Başaramadık.
Neyi başaramadın amına koy?
İzleyin. Vurdum.
Eren seni şurada tebrik ediyorum.
Ben biraz utanıp geliyorum.
Utanam.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Yeniden karşınızdayız.
Kardeşim geriden atmak yok.
Ya bırak, adam nereden atıyorsa atsın.
Oğlum kalem var mı? Tamam.
Adam profesyonel futbolcu.
Belki oradan vuracak, buradan vuramayacak.
<laughs> Buraları keseriz değil mi?
Kimse bilerek atmıyor ki.
<laughs> Buraları keseriz.
Bilerek değil oğlum, normalde de atamıyoruz yani.
O zaman 5 tane atamayanı şişleyin abi.
Yapalım mı lan öyle?
Tamam olur. Ama o ceza bölümüne gider.
Hayır oğlum, direkt vuracağız burada.
Mantıklı.
Bu elden sonra değişiyor kanka.
Hele o zaman cezayı söyleyelim kanka.
Ne değişiyor bu elden?
3 atıştan birini vuramayan kanka.
Hayır.
Deli ben vurdum ya, sen vuramadın, siz ikinizi şişeceğim kanka.
Aynen.
Çünkü o tadı kalsın.
Olur. Evet arkadaşlar, şu an 3 atış yaparsak ve biz vuramazsak Gökhan bizi şişleyecek.
Hadi.
Zaten ayakkabı yok. Ayakkabı olsa daha çok iyi oynarım.
Oğlum işi var mı ya?
Şimdi ayakkabı halimi görün siz.
Sol ayak deneyeceğim bu sefer.
Kanka. Oğlum onlar kanka onlar lazım birader, sular lazım ama.
Sulandırma eksikmiş. Sulandırma için geldim. Belediye beni sulandırma için geldim.
Cezanın içinde su da var.
Ne?
Mal bu çocuk ya.
Vuramadım.
Vurdum bu sefer ya.
<laughs>
Vurdu vurdu.
Vurdum bu sefer vurdum.
Vuramadım, vuramadım.
Vurdu vurdu.
Vuramadım salak çocuk, gel şuraya.
Vurdu vurdu. Ne vuramadı ya?
Vurdum oğlum ya. 5 defa vurdum ben bunu. 6 numara. Bana şans getirmez ki 6 numara.
Bugün ya o ya zaman. Evet arkadaşlar görüyorsunuz inşallah cezadır. Allah'ım inşallah.
İnşallah düzgün bir şey çıkmıştır.
Allah'ım inşallah tez zamanda depremler olur, zelzelelere karışırız, yer gök bir olur, dağlar denizlere kavuşur.
6 numara. Ogi abi yaz.
İnşallah çare.
Ogi abi.
Şimdi Eren'i arkadaşlar şuraya götüreceğiz. Belki orada vurur. İki atışın kaldı.
Tsubasa yine ekranlarda.
Son atış kaldı. <laughs> Atamazsa o gün onu işleyeceğiz. Oturum olan sen.
Hadi bak. Oğlum kalemi niye arkaya koydunuz ya?
Burası işte kanka, hiç yapmayın. Fazla da şey etmeyelim. Helal.
Direkt vurma challenge yapıyoruz.
Kardeşim yukarıda değil şeyler, aşağıda.
Sıyırdı. Sıyırdı.
Direğe mi?
Evet, sıyırdı. Direği sıyırmış.
Oğlum gibi <laughs> tutmuyor.
Kanka geç. Ceza.
Şişliyoruz mu?
Evet.
İkimiz mi?
Neyse.
Evet arkadaşlar.
Kafaya vurma ya.
Eren şu anda 3 defa da vuramadı ama ben vurduğum için ben kurtuldum.
Kanka kafanı şöyle yapayım şöyle.
Şu an biz ikimiz Gökhan'la onu şişleyeceğiz.
Onlar şimdi bidonlara vururlar.
Hadi.
Gelin bakalım nasıl olacak.
İnşallah vururum.
Şişeyi vurmayın şişeyi.
<laughs> Adam öldü.
Korkudan öldüm.
Abi şişelere vurursunuz, yan tarafta yapın.
Gol gol yeter.
Abi çok yakındı ya.
Alayım kanka.
Keşke bu bana gelseydi. Acı çekmekten zevk alıyorum çünkü.
Arkadaş tam bir yıkık.
Ben hep direği vuruyorum yani.
Kardeşim.
Kanka sana bir sonraki oyunlarda biz Gökhan'la direkt vurma challenge yaparız büyük ihtimal. Öyle olabilir. Bu da bir direkti. Ben de bunu vurdum.
Arka direkt challenge değil ama kanka.
Arka direkt challenge çok güzel olabilir. Of.
Kardeşim yeter, vurma ya.
Adam şişeyi parçaladı. Adam şişeyi parçaladı. Top atar mısın Eren'ciğim? Beşiktaş.
Ben size dedim penaltı olmasın. Ben kendimi biliyorum yani.
<laughs>
At.
Evet arkadaşlar. 5 çektim.
Şimdi son üçünü ben vuracağım.
Ceza olduğunu öğrendim. Şu an çok üzgünüm.
Evet Ogi abi, birlikteyiz. Eren 3 atış daha yapamazsa yine şişleyeceğiz onu. Şöyle yapalım. Belli olsun. Çok yakın. Sana değil.
Bilerek vurmuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka sen gibi yaklaştıralım ya, böyle olmaz ki. Söylüyorum vuramayacak hiç.
Eren artık fasulye olarak sayıyoruz.
Ben fasulye miyim lan?
Eren herhangi bir ceza almadı. Vurdu vurdu.
Vurdu.
Vurdu evet, alkışlarız Eren'i.
Ananı avradını. Ne oluyor lan?
Eren git şişeni al. <laughs>
Hayatımda hiç ceza çekeceğim için mutlu olacağımı düşünmezdim.
Kaç lan?
Son iki şişe kaldı.
Evet.
Bakalım bundan sonra ne olacak?
Evet. Ceza kitlediğimize göre devam edebiliriz. Ronaldo.
Mükemmel.
Mükemmel bir yerdir.
Adam engelli. <laughs> Adam pisliğin teki çıktı Rıza Baba.
Üf. Matematiğim biraz daha iyi olsaymış açıyı ayarladım.
Ayağım kırıldı, ayağım kırıldı.
<laughs>
Fatmacığım.
<laughs>
Tutun lan.
Salak sana atacağım, biz niye tutalım?
Koy şuraya. Sol ayak şov yapacağım size şimdi.
Sol ayak şov mu? Önce sağla yürümeyi öğren de.
Evet arkadaşlar, şimdi Eren'e ikinci cezayı verdireceğiz zorla.
İnşallah.
Kanka yakınlaştırıyoruz.
<laughs>
Ya getir şuraya ya.
Yakınlaştırıyoruz ya.
Kanka sen penaltıdan at ya. Ceza sahasından evet Eren bir free kick denedi.
Gol mü?
Getir.
Keşke denemeseydi.
O alacak cezayı. Biz değil.
Kardeşim yeter ya.
Topa nasıl vurulur?
İzle.
2 numara. 2, 4, 6. Çiftler benden yana bugün. Sıçtık. Büyük sıçtık. Sen git direğe vur aynen. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum.
Kanka çiftlerde güzel cezalar var sanırım.
Gökhan'ın atışından sonra 3 atış diyecektim ama Gökhan vurdu. Adam futbolcu.
Adama kumpas kurduk, ikimiz gittik. Hak oynamayın, hak yemeyin yani bugün yani.
Oğlum ben bir tane vurdum ya.
Araya nasıl gidilir görün. Bu şerefsize bütün cezayı kitleyecektik ama olmadı. Biz yedik. Ne diyordu? Büyük battık. Büyük kaybettik. Çıkıyoruz.
Moderatör gel. <laughs> 5 numara. Kimse göstermeden ama. Göstermeden. Ne?
<laughs> Ne çıktı lan?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Aa, hayda.
Tatlı biber ye.
<laughs> Acı biber ye. Çok güzel.
Tamam. 1 numara. 1 numaramı da alayım.
<laughs> Ne çıktı?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı iç. <laughs>
3 numara.
O 3 numara benim uğurlu sayım lan.
Vallahi hep içiyorsun.
<laughs>
Hayatı seviyoruz.
Deniz suyu iç.
Hayatın.
O gün sıra sende kanka.
Ben de mi? Şöyle yapalım. 2 numara. Ben cezayı şöyle ağzımda göstermek istiyorum. Cezayı başkasına devret. Cezayı Eren arkadaşım alır mısın şunu? Sana devrediyorum.
Niye ben?
Şimdi 2 numara bu. 4 numaradan çıkacak olan cezayı Eren'e devrediyorum.
Oo.
Bununla çiğ yumurta ye. Eren'cim bu da senin.
Kardeşim ya.
Evet, benim bir tane cezam var. 6 numara.
Onu ben alayım. Ben alnına yapıştıracağım. Güzel
Hayır
Oğlum bu nasıl
bir şey.
ya.
Güzel bir şey ya.
Ne o?
Güzel bir şey arkadaşlar.
Yapıştır bakalım.
bir bal ya?
Şöyle göstereyim ben.
Vallahi.
Ne bu? <laughs> Ben bunu ağzıma değil <laughs> götüme de yapıştırırım.
Bakayım yerine.
Bugünün kazananı benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oyun böyle oynanır.
<laughs> Eren'i. Evet arkadaşlar, Eren'in cezasına bakın, çok güzel. En son böyle.
Arkadaşlar ben az ve öz vurdum.
Aa, ne olmuş ya?
Arkadaşlar daha çok ceza çeksin diye.
Cezayı gösterirsen, cezayı gösterirsen.
Az ve vuralım.
Ama en kötüsünü ben çekiyorum sanırım.
Deniz suyu 3, tuvalete git yıkan, bu ne ya?
<laughs> Baştan aşağı aslan mı?
Baştan aşağı ıslan ne oğlum?
Suları kaybetmeyin.
Evet arkadaşlar, o günün şu an ödülünü verdik. Afiyet olsun.
Mükemmel. Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Ben yiyemiyorum çünkü iştahım yok.
O kadar cezadan sonra ben mi yiyeyim?
Beleş kahvaltının tadı nasıl?
<laughs> Hayır, beleş kahvaltıyı ben bu kahvaltıyı hak ederek aldım.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun ceza kısmına geldik. Burada Gökhan'ın cezasını artı bir de benim yumurta yeme cezamı çekeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum, bakalım.
Yani ben de anlamadım yani şu deniz suyunu nasıl içeceksem yani.
Tepkilerimiz nasıl olacak?
Hiç bilmiyorum, göreceğiz.
Bakalım. Hadi geçelim.
Acı, cidden acı arkadaşlar. <coughs> Hapşıracağım şimdi, o kadar acı.
Oğlum o kadar kötü mü ya?
Aa, gözlerim doldu benim. Gökhan arkadaşımızı acıyla baş başa bırakıyoruz.
Gökhan?
Ananı sikeyim, bu ne lan? Oğlum kokusu değişik bunun.
Evet. Gökhan'cığım acıyı yer misin?
Nerede aldınız lan bunu?
Acıyı yer misin?
Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Oğlum çok acı lan.
Ye ye.
Su aldınız mı?
Hayır.
Yok, su yok.
<laughs>
Su burada zaten, deniz suyu da içeceksin.
Öleyim ben.
Ben anlamam.
Cezalar bunlar.
Görüyorsun işte.
Ha. Kameraya bakarak.
Oğlum çok,
Şöyle gel.
Biraz daha gel.
çok kötü acı. Yani inanmayanlar için cidden çok acı yani bu. Kokusu o kadar keskin ki böyle.
Benim gözlerim doldu. Bir hapşıracaktım ben.
Yemeden zaten insan alıyor acı olduğunu.
Ya bir tane ısır yeter.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane ısır.
Bir tane ısırsın mı? Of delikanlım be.
Oy.
Tamam, bunu ver, daha fazlasına gerek yok zaten. Bu kadar acı yeter sana.
O bomba gibi anası.
Kanka su almadın mı?
İyi misin?
Ne almadın?
Ne bileyim oğlum sen ağzını
Oğlum çok kötü lan, şuna bak hele.
Tamam. Bardağımız da burada Gökhan'cığım. Eren'cim bir su doldur gelir mi?
Tabii ki de hemen.
Arkadan deniz suyunu. Hemen suyunu veriyoruz Gökhan arkadaşımızın. Kanka biraz içmeyecek misin?
Onu mu içeceğim hemen?
Yanıyorsun. O ne lan? Oğlum azıcık şey yap. He. He, çok güzel. Şat vurursan daha kolay gider Gökhan.
Kusarım oğlum bak, vallahi kusarım.
Kusmazsın kusmazsın. İç ya.
Deniz suyu acısını alır.
Oğlum çok kötü bu ya. Vallahi çok kötü acı ya.
Hayır, gel gel şuraya gel, şuraya gel.
Ben buna direkt kusarım ya.
Kameranın açısından gidelim.
Hadi.
Biri işemiş.
Yürüyüşemiş.
Ama böyle çok ya.
Kanka içebildiğin iç. Bir yudum iki yudum.
Ama kusarım kanka yani.
Kanka direkt şat vur, o zaman direkt gider.
Kusarım diyorum, kusarım.
Kanka şat vur, öbür türlü içemezsin. Şat atıyoruz hadi 1, 2, 3. Hadi.
Yanıyorum yanıyorum, bir dur.
Tamam kanka işte ağız.
Bu tuzlu birader, çok tuzlu bu ya.
Hadi yaparsın yaparsın.
Gökhan'cığım iyi misin? Doktor çağıralım mı? Bence hiç böyle doktorlu moktorlu işlere hiç gerek yok.
Hadi bakalım.
İnsan insana bunu yapmaz ya.
Valla deniz suyunu kim yazdırmıştı o gün? O yüzden.
Ben yazdırmışım, çok güzel bir ceza bulmuşum, mükemmel.
Şimdiki ceza neydi? Evet arkadaşlar. Gökhan'ın diğer bir cezası. Evet kardeşim. Has köy zeytinyağı kardeşim.
Aleykümselam.
İçi yumurta kadar ama.
<laughs>
Çok doldurup çok çok doldurup.
Oğlum öyle deme, midem bulanıyor.
Yeter yeter.
Tamam.
O da güzel. En azından aynı şey.
En azından bağırsakları çalıştırıyor.
İçinde zeytinyağı, tuz var, deniz suyu var. Allah bilir deniz suyunun içinde ne var? Allah bilir yani. Şu deniz suylarına bir temiz tutalım.
Deniz suyunun içinde ne var biliyor musunuz? Bok var. Bunu güzel güzel yap, gidelim Eren'i ıslatalım.
Hadi. Göz sana hiçbir şey olmadı.
<laughs> Bana neden bir şey olmadı biliyor musunuz?
İzlemesi nasıl?
Çünkü benim ayağım şanslıydı, ben bütün ödülleri vurdum. Bir tane ceza vurdum, onda zaten Eren'i devrettim.
Arkadaşlar bunun şansı sadece oyunlarda geçiyor. Gerçek hayatta bu bu kadar şanslı değil. Tamamen daha farklı bir kişilikte. Haberiniz olsun.
Büyük ihtimalle kusarım.
İyi misin Göko?
Kusarım.
Kus kanka. Çıkar içindeki bütün kötülükleri.
Parmağımı sokayım mı?
Buyur Gökhan'ım, sıra sende.
Ben çektim acımı. Hala dilim yanıyor. Yemin ederim böyle bir acı yok.
Evet.
Tadı çok güzel. Protein var içinde.
Kanka direkt öyle mi vurursun, bardağa koyup öyle mi vurursun?
Direkt öyle vursun. Ya da bardağa da vuralım istersen böyle.
Direkt öyle mi vurursun?
Bakayım.
Daha net olsun kanka. Deniz suyunu dökelim. Of.
Ananı satayım.
Yarım bardak.
Bunu yiyecek ama.
Çok güzel. Şeker tutuyor.
Gel gel böyle gel böyle gel. Hadi bak.
Oğlum hayatımda ilk defa içeceğim. Nasıl bir deneyim olacak hiç bilmiyorum.
Bak bir anda yaparsan çok rahat olur. Bak her şeyi bir anda yaparsan çok rahat olur.
Zaten hayatının yanlışını bir anda yapıyorum.
Bir.
Değil mi?
Hadi hadi say, sen say.
Hadi.
3, 2, 1, bir anda yut.
2. 1. Bakayım yuttun mu?
Kanka sana bir şey diyeceğim. Gel gel. Arkadaşlar yumurta bayattı. Tarih geçmişti. Hadi bu nasıl yedi lan? Allah. İyi, midem bulandı.
Want me do my two step.
Premiumbeat.com.
Want me do my two step.
Premiumbeat.com.
Aynen.
Nasıl şey yaptıysa? Kanka çıksana. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna,
Kanalımıza abone olmadıysanız da abone olma tuşuna.
Yorum yapmayı da unutmayın gençler.
böyle videolar gelsin diyorsanız da beğenin, gösterin.
Evet.
Aynen.
Yakında en güzel videolarla karşınızdayız. Oo.